Guddan, yanlış kişiyi desteklediğinde sahip olduğun tek şey üzüntü. Anlaman için elimden geleni yaptım. Ama anlamıyorsun. Ona saygılı davrandın, onunla ilgilendin. Ama Guddan, gerçek şu ki o bütün bunları hak etmiyor. Bağlar onun için önemli değil. Özellikle eşler arasındaki bağlar.
Bay Rava, sizinle benim aramda ne fark olduğunu biliyor musunuz acaba? Ben kendi işime bakarım her zaman. Ama sizin için neden bu kadar zor olduğunu bilmiyorum. Akşat'ın nasıl olduğu ve bana nasıl davrandığı onunla benim aramda olan bir şey. İşimize karışmanız şart mı gerçekten? Evet. Akşat'ın bazen beni azarladığını biliyorum, doğru. Ama geçerli bir sebep olmadan beni asla azarlamaz. Bugün de yemeği döktüm diye bana bağırdı zaten. Ve o Antara'nın en sevdiği yemekti, biliyor musunuz? Hem neden Akşat'ın Antara'yı öldürdüğünü söyleyip duruyorsunuz bir türlü anlayamıyorum doğrusu. Bu hikayede başka bir şey olabileceğini hiç düşündünüz mü acaba? Başka bir şey diyorum, anlıyor musunuz? Hayır ama değil mi? Onu tanıdığım kadarıyla bırakın öldürmeyi, ona vuracak biri bile değildir. İyi bir insan o.
Bütün soruların yakında mahkemede cevaplanacak Guddan. Akşat Cindal cinayetten tutuklandığı an bütün soruları kendisi cevaplayacak. Bunu bir kenara yaz. Ablamın ölüm yıl dönümünde yakamazsam Akşat Cindal'ın da tören yapmasına izin vermeyeceğim. Anladın mı beni?